Hello! Efekan'ın yirmi birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar ve bu bölümde Efekan ve arkadaşları okulda gece gizli gizli kalmaya çalışacak. Bunu çok uzun zaman önce Genze'de yapmıştım ve inanılmaz sevmiştiniz. O yüzden şimdi Efekanların ekibine neden yapmayayım diyorum. Umarım bunu da seversiniz ve ayrıca bu videoya en az yüz elli bin beğeni atarsanız bir iki bölüm sonra Efekan'ın YouTuber olduğu bir bölüm gelebilir. Evet, yanlış duymadınız. Çok farklı bir video olacak. Yani benim için de çok farklı olacak. Çünkü bir karakterime muhtemelen ilk kez bir YouTube hesabı açacağım ve onu YouTuber yapacağım. Bence sizin için de çok güzel bir deneyim olacaktır. O yüzden dediğim gibi bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ve tabii ki kanala da abone oluyorsunuz. O zaman hiç sizi daha fazla bekletmeden hemen videoya geçiyoruz. üç, iki, bir, geç! Huh, zil çaldı, zil çaldı. Oh, sonunda bitti.
Maalesef.
Resim dersini hiç sevmiyorum.
Niye?
O yüzden.
Ben severim çünkü... Bu arada öğle teneffüsü olduğuna göre ne getirdim bugün? Ben yağsız salata ve mini bir sandviç getirdim. Sudenaz abladan diyet taktikleri.
Annem köfte makarna bir de sürpriz yumurta koydu. Ama önce yemeği sonra tatlını yedim.
Ve sen de anneni dinlemedin.
Emir nerede?
Ya ıy, ağzındakini bitir öyle konuş.
Emir nerede?
O beslenme çantasını evde unutmuş. O yüzden kantinden bir şeyler almaya gitti.
Kasaları ayırın, bozukları sandıklara koyun ki karışmasın. Onları ayırdık hocam, siz hiç merak etmeyin. Kimsenin ulaşamayacağı bir yere koyun. Fotoğraflarını da çekin ki delil olsun.
Ne sandığı ya? Ne delili?
Tamamdır hocam.
Efekan, Sena!
Ne oldu?
Neyse ki diğerleri yok. Ahmet Hoca ile kantinciyi bir şeyler konuşurken gördüm. Kesin bir şey saklıyorlar.
Nasıl yani? Ne saklıyorlar?
Kasaları sandıklara koyalım ve saklayalım. Sonra da kimse ulaşamasın dediler.
Hazine mi var?
Galiba. Ya da daha gizli bir şey.
Ama bir hazinenin okulda ne işi olabilir ki?
Ya bilmiyorum ama öyle dediler valla. Ne konuşuyorsunuz loserlar?
Hayırdır la buna?
Bi- biz mi? Hiç. Biz gelince susarsınız tabii. Başkan ben olduğuma göre ben konuş demeden konuşmayacaksınız.
Seni var ya...
Evet Yamaç, sen başkansın doğru. Ve sorumluluklarını yerine getirmeyen bir başkan.
Öğretmenim ne alakası var?
Şu yerlerin haline bak. Sınıfı kirletmiyorduk, unuttunuz mu? Görevliler hiçbirinizin hizmetçisi değil. Madem başkansın neden bunu önlemedin? Okul çıkışı bir iki saat kalıp temizlik yapmalısınız.
Biz mi? Biz bu okula para veriyoruz. Ne alaka ya?
Parayla her şeyi satın alamazsın. Önce iyi ve ahlaklı bir insan olmalısın. Şimdi yanına iki kişiyi seç ve sana yardım etsinler.
İyi. N P C'ler benimlesiniz. Biz mi?
Biz mi?
Bu da soru mu? Evet.
Haydi bakalım sulu boya çalışmalarına devam ediyoruz. Yaklaşık üç saat sonra. Evet çocuklar, bugünlük dersimiz bu kadar. Çalışmalarınızı tamamlamayı unutmayın.
Görüşürüz öğretmenim.
Dur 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 unuttuğumu sanmayın. Sizler temizlik odasına gideceksiniz ve sonrasında buraya gelip burayı temizleyeceksiniz. Eğer yapmazsanız sizi sınıf hocanıza söylerim.
Öğretmenim evet ya, baksanıza Allah aşkına. Her yer çöp içinde. Tamam.
İyi akşamlar, görevlilere de iyi çalışmalar.
Hadi çalış bakalım başkancık.
<laughs> Ne oldu la? İşte böyle temizletirler sınıfı.
Şş, oğlum sadece onlar kalmayacak ki. Biz de kalmayacak mıydık?
Nasıl yani? Geceyi burada mı geçireceğiz?
Kasaları bulmak istemiyor musunuz?
Ya saçmalamayın ya. Ailemiz duyarsa çok kötü olur. Hem okulda kim gece gizlice kalmaya çalışır ki?
Bir düşünsenize. Çok eğlenceli olmaz mı?
Aileler.
Gece bilgisayar odasında oyun oynarız.
Beden salonunda topla oynarız.
Kantinden istediğimiz her şeyi beleşe yeriz.
Oha!
Aileler diyorum ya, kime diyorum? Bir kere de beni dinleyin. Eğer kulaklarına giderse okuldan atılırız. Mantıklı karar vermek zorundayız.
Hmm. Bakın, boş.
Ya bu yaptığımız çok saçma. Nasıl öğretmen sesi çıkaracağız ki?
Merak etmeyin, ben profesyonel bir dublajcıyım. Öğretmen sesi çıkarmakta üstüme yoktur.
Hmm, tabii canım.
Sadece annenin numarasını söyle.
beş üç iki. Buraları tabii ki sansürlüyoruz. Yani ailemin numarasının yayılmasını istemem. Ara hadi.
İzle. Alo, merhaba. Ben Genze Koleji'nden rehberlik öğretmeni.
Ne?
La bu herif harbi yetenekli.
Yürüyün N P C'ler. Şu işi hızlıca bitireceksiniz. Hadi girin içeri alın. İyi de bunlardan hangisini kullanacağız ben bilmiyorum ki. Annem hangisini kullanıyordur? Bununla yapılır herhalde. Üf, çekilin şuradan.
Bugün de bitti çok şükür. Şunu da şöyle atalım. No.
Eyvah, kapı kapandı.
Okulda da kimse kalmadığına göre gidebiliriz.
Kaldık mı? Ne? Bizi içeride mi unuttular? Açın kapıyı. İyi de benim fobim var. Ne yapacağız? İmdat! Açın kapıyı. Hepinizi dava edeceğim. Evet Muzaffer Hanım, okulda kalacaklar. Sinema etkinliği yapacağız. Birlikte zaman geçirmiş olacağız. Okulca böyle bir etkinlik düzenleyelim dedik. Tamamdır, iyi günler. Nasılım ama?
Annem buna hayatta izin vermezdi.
Senaryo gereği.
Bence de.
Ne yapıyorsunuz burada?
Kakamı yapıyorum. Oh, şey burada olmaz ki. Şey.
K- kağıt almaya gelmiştik de bir ödevimiz vardı, kağıt bulamadık.
Hı hı.
Hmm, peki. Hadi bakalım. Okul kapanıyor. Doğru servise. Olmaz. Olmaz derken?
Olur demek istedi.
Olur dedi olur.
Çocuklar ne bu böyle tuhaf davranışlar? Beni izleyin hadi, sizi servise götüreyim.
Ya of ya. Şimdi ne yapacağım?
Çocuklar hadi gelin bakalım.
Hadi geçin bakalım.
Hocam hocam bir bakar mısınız?
Bir şey mi oldu?
Hocam müdürü göremedim, size söyleyeyim dedim.
Hadi gidelim.
Fırsat bu fırsat.
Hiç merak etmeyin. Benden habersiz bu okulda artık kuş bile uçamaz.
Rehberlik öğretmeni gitti. Hadi içeri kaçalım.
Hadi hadi hadi.
Yakalanırsak ikinizi de şikayet edeceğim.
Yeni güvenlik olarak tüm sorumluluklarımı yerine getireceğim.
Ne güzel.
Hatta iki aya zam bile almayı düşünüyorum.
Oldu o zaman. Bu arada nereye gitti bunlar? Servise binmişlerdir herhalde, biz çıkalım.
İyi akşamlar hocam tekrar.
İyi akşamlar.
Okul benden sorulur, siz hiç merak etmeyin. Uyuma zamanı. Herkes gitti mi?
Sanırım evet.
O zaman ne yapıyoruz? Önce ışıkları açıyoruz, sonra da istediğimiz gibi eğleniyoruz.
Bir dakika. O ışığı nereden buldun?
Hazırlıklı geldim.
Umarım yakalanmayız.
Işıkların yerini biliyorum. İzleyin. Ve şimdi istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Hadi gidelim.
Kantine gidelim.
Ya yavaş yavaş koşmayın.
Merdivenden aşağı. Aa! Zemin kayganmış, dikkat edin.
Ona yavaş olması gerektiğini söylemiştim. Tabii ki dinlemedi.
Aa, kantin burada.
Yavaş olun ya, ne yapıyorsunuz? Ya da olmayın.
Şuna bakın.
Parasını ödememiz gerekmiyor muydu?
Hırsızlık yapmıyoruz ha, yanlış anlaşılmasın. Sadece senaryo gereği istediğimizi alabiliyoruz.
Madem senaryo gereği.
Yuh, bize sakin olun diyene bak.
Pamuk şeker.
Hadi yumulun.
Ya, yavaş.
Bu ne lan böyle küçücükmüş.
<laughs>
Bakın burada hangi oda var?
Gönder kanka gönder.
Su! Su! Sizce Ronaldo mu Messi mi?
Şuna bakın, denge tahtasında duruyorum.
Ben de birazcık pamuk şekerimi yiyeyim.
Su! Su!
Sıkıldım ya. Artık hadi benimle gelin de voleybol oynayın.
Asla seni açık. Kudurukluk peşindeyim. En tepeye çıkacağım.
İlk iş günümde benden habersiz kuş bile uçamaz. Işıkları açık mı unutmuşuz ya? Allah Allah.
Bir dakika bir dakika. Asıl amacımızı unutuyoruz.
Işıklar, ışıklar gitti.
Ben Yamaç, kurtarın bizi.
Anneciğim. Sonsuza kadar burada mı kalacağız?
Klostrofobim tuttu. Açın ya. Kim kapamış olabilir ki?
Görürsünüz. Sizin yüzünüzden kapalı kaldık. Size de dava açacağım.
İlk iş günümde tasarrufla yaptım. Bana zam yapmayacaklar da kime yapacaklar? Ne oluyor lan? Son iş günüm, hadi Allah'a emanet. Zamla kısmet olmadı ama hayırlısı. Ya işte asıl amacımızı unuttuk dedim ya. Asıl amacımız hazineydi. Ve ışıkların kapanması falan, belki de bir lanet vardır.
Doğru. Gün doğmadan onları bulacağız ve bir kahraman olarak anılacağız.
Ya da okuldan atılacağız.
İkincisi daha gerçekçi galiba.
Şşş! Burada Efe kankalar söz konusuysa her zaman, her zaman,
Aklına bir şey gelmedi değil mi?
Her zaman bir çözümü vardır. Bu çanta nereden çıktı diye sorgulamayın.
Bak, best kankam tamamladı.
Çok da umurumda.
Bu da seninki.
Ya başrol benim kendine büyüğü oldu.
Hadi al tak. Al Sena. Hazırız.
Gizemli olan şey her neyse onu bulma zamanı.
Nereye gidiyoruz ki?
Merak etmeyin, alt katın haritasını çıkardım. Ve aradığımız yer tam da burası.
Tuvalet mi?
Pardon, burası.
Depo.
Hı hı.
İyi de oraya temizlik malzemeleri koymuyorlar mı?
İşte kimsenin aklına gelmez. Bu yüzden oraya bakmalıyız.
Mantıklı. Gidelim.
Ya gece gece ne, ne işlerle uğraşıyoruz?
Kim dedi onu la?
Neyi?
Ve benim duyduğumu duydunuz mu?
Sanırım depo tarafından geliyor.
Sakladıkları hazineyi hayalet mi koruyor?
Sümüklü çocuk. Şöyle şeyler söyleyip de bizi korkutmaya çalışma. Dönelim hadi.
Ben de vazgeçtim. Bence de dönelim.
Asla. Onu görmeden olmaz. Cesaretinizi toplayın. Neyiz biz?
Efe kankalar.
Neyiz biz?
Efe kankalar.
Efe kankalar. Bunu yaptığıma inanamıyorum.
Efe kankalar. Yürüyün.
Nereden?
İleriden.
Oradan, oradan ses oradan geliyor.
Açıyor.
Aç, hadi yapabiliriz.
Yamaç! Ne işiniz var la burada?
Hayalet sandığımız bunlarmış ya.
Bizim mi? Biz burada kilitli kaldık. Asıl sizin ne işiniz vardı?
Buna inanmalı mıyız?
Yo- yoksa siz de mi sandığın peşindesiniz?
Ne sandı? Hmm. Bir dakika. Evet evet, biz de onun peşindeyiz.
Öyle mi?
Sessiz ol.
O zaman birlikte arayalım. Daha kolay buluruz.
Yamaç, neyi arıyoruz oğlum ya? Kurtulduk sonunda, hadi gidelim eve.
Bunlar okulda kaldığına göre değerli bir şeyin peşinde olmalılar. Bizi o sandığa götürsünler, sonra o sandığa el koyarız. Hadi yürüyün.
Çok akıllıca. Nereden gitsek ki?
Bilgisayar odası.
Sen de benim düşündüğüm şeyi mi düşünüyorsun?
Hı hı. Hadi gelin. Bilgisayar oyunu yarışması.
Gerçekten mi? Bunlar cidden bilgisayar bağımlısı.
En büyük olan benim. Sabaha kadar buradayız. Sabaha kadar.
Efsane olacak.
Abartmayın. Sandığı da aramamız lazım. Tabii birazcık oyundan sonra.
Bakalım ne oyunlar var. Kesinlikle ben kazanacağım. Beni mi? Asla yenemezsiniz. İzleyin.
Tabii ki Sims dört oynayacağım.
Ben büyüyünce mister Beast olacağım. Hatta belki de daha iyisi. O yüzden bir sonraki videoda YouTuber olmamı istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Videoyu beğeniyorsunuz.
Sen mi? En fazla üç aboneye ulaşabilirsin. Annen, baban ve kendine abone olursan sen.
Göreceksin oğlum. Bir videoyla patlayacağım. Bu tuş ne?
Ne?
Acil durumlarda basın diyor.
O zaman basma.
Çok geç. Oo, ne oluyor lan?
Eyvah!
Aa, ne oluyor?
Bugün de başımıza gelmeyen kalmadı. Ne yaptın?
Alarmı harekete geçirdin.
Ne yaptın?
Ya niye hep böyle yapıyorsun sümüklü çocuk?
Eyvah, eyvah, eyvah.
Eyvah! Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Hep sizin yüzünüzden. Görürsün, size öğretmene söyleyeceğim.
Biz kilitli kalmıştık ama siz isteyerek kaldınız.
Hiç de bile. Sana da inanmazlar ki bir kere. Ha, durdu.
Sustu. Belki de sizi şikayet etmeme gerek kalmayabilir.
Öyle mi diyorsunuz?
<gasps>
Öğretmenim.
Öğretmenim.
Daha da kötüsü anne.
Gece etkinliği öyle mi? Sen hele bir eve gel bak, ben sana göstereceğim etkinliği. Hocam ne ceza istiyorsanız verin. Çok oldu artık bunlar.
Orasına geleceğiz. Ama ondan öncesinde gecenin bu saatinde okulda ne işiniz var? Öğrenebilir miyim?
Biz sınıfı çok dağıttık diye temizlemek için temizlik malzemeleri arıyorduk ve depoda kilitli kaldık. Resim öğretmenim bize öyle bir görev vermişti gerçekten.
Yemin ederim öyle oldu. Size demiyorum. Aileniz sizi oldukça merak etmiş. Ve şimdi gidebilirsiniz. Dışarıda bekliyorlar. Ama asıl dediğim kişiler belli. Sizlerin ne işi var? Öğretmenim şey, hazineyi aradık. Hazine mi? Sabah söylediniz ya kasaları sandıklara koyun diye. Hatta delil olsun diye fotoğrafını da çekin dediniz. Şaka yapıyor olmalısınız. Siz gerçekten bunu hazine mi sandınız?
İyi de başka ne olacak ki?
Kantine yeni sandviçler gelmişti fakat bazılarının tarihi geçmişti. Getiren firmaya geri iade etmek üzere ise bozukların ayrıştırılmasını söyledim. Bunlar sağlam olanlar değil mi? Evet hocam, bunlar da bozuklar. Sandığa koydum ve kimsenin ulaşamayacağı bir yere yerleştireceğim. Yarın ilk iş firmayı arayalım, bunları iade edelim. Tamamdır hocam. Ayrıca ispat olması için son kullanma tarihlerinin fotoğraflarını çektik ve firmaya ilettik.
Yani hazine yok muydu?
Tabii ki hayır.
Emir, hepsi senin yüzünden.
Hayır senin.
Hayır ikinizin.
Hayır, sizin yüzünüzden.
Hayır Sena'nın.
Ya benimle ilgisi yok, senin yüzünden.
Ya sizin suçunuz.
Susun bakayım. Hocam bunlar madem bu kadar okulu sevmiş, e o zaman üç ay okulda etüte kalsınlar da okula olan özlemlerini bir gidersinler bakalım.
Etüt mü?
Evet çocuklar, şimdi A harfi bittiğine göre B'lere geçiyoruz.
Of, bu etütler ne sıkıcı ya. Şşt, kameracı yaklaş yaklaş. Biraz daha yaklaş. Eğer YouTuber olduğum videoyu istiyorsanız bu videoya en az yüz elli bin like atıyorsunuz, tamam mı? Ben de yeni bir kanal açıp YouTuber olmaya çalışacağım. Beğendiniz mi? Kanala abone de olun.
Şşş. Konuştuğunuz için ekstra üç saat daha. üç saat mi?
Ya öğretmenim
Ya öğretmenim yeter ya,
Of ya of.
yapmayın ya.
bıktık.